Kartaltepe Park'ın, Millet Parkı'nın içinde bir sulama sistemi çalışmıyor. Yani bazı yerler çalışıyor, bazı yerler çalışmıyor. Düzenli sulama çalışması yok. Bu parklar konusunda da Park Bahçeler Müdürü diyoruz ya, bu müdürün içini doldurmak lazım. Şu anda Bakırköy ilçesinde çok olsa on tane, on beş tane parkımız var. Bu parkın sulamasını, düzenini, çimini, mevsimine göre çiçeklerini ekecek bir ekip olsa, onun da bir başı olsa, o zaman buralar tertemiz güzellik olur. Güzel olunca da bölgeyi de belediyeyi de takdir ederler. Şu anda buranın bakımsızlığı, ilgisizliği ve Bakırköy Park Bahçeler adı altında herhangi bir çalışma yapılmadığından dolayı park bu durumda. Ve burası özellikle Park Bahçeler Müdürü eğer Bakırköy'deki parklarımızı, bahçelerimizi çiçeklerlendirmerek, sulandırmalara yaparak hazırlık yaptığı zaman Bakırköy'ün yüzünü güldürecek. Bu da güldürmek demek, belediye başkanı ve çalışma ekibinin de güldürmek demektir. Ama şu anda maalesef bu çalışma olmadığından dolayı sorun şu: Bakırköy Belediyesi çalışmıyor. Ve bunu da Bakırköy Belediyesi'ni çalışan ekibinde göremiyorlar. İşte bu. En azından elimizde kayıtlar var. Tarihler belli. Şu anda Bakırköy'de hizmet bunlar.